Sen çalış çeşminde istidat peyda etmeye. Arife âyîne-i ibret-nümâdan çok ne var? Gönül medeniyetimizin mana, tefekkür ve irfanıyla yoğrulan, ruhun ve estetiğin vücut bulduğu en güzel beyitlerle iç dünyamıza bir yolculuk.
Rızk için etme teessüf, olma hem tavrı meges. Müsterih ol, kafı temkine çekil, anka gibi. İğtinam eyleme hayatı, ehli derde hemdem ol. Çünkü bak mazileri görmektesin rüya gibi.
Bu hafta Edebi'de Yozgatlı Fenni'yi konuşacağız.
Bit tezellül, haki payi pire yüzdür ba gibi, itilayı kadr ise maksude her tuba gibi.
Evet.
Edebi, Cuma yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.